Burası bir karpuz tarlası. Burası bir karpuz tarlası. Uzun yola çıkalım dedik. Dedik ama biz bu araç işini tam ayarlayamadık. Ben susadım ya.
Aşk nadir bilmez misin?
Yani bisiklet mi daha iyiydi bazen düşünüyorum. Daha mı az yorucuydu bisiklet? Sağ ayağınızın arka kısmını göstermeye çalışacağım. Şu tam topuk kısmını arkaya frenlerseniz tam geri gitmenizi engelleyebilirsiniz. Eğer ovanın üzerinde rüzgarda durmayı becerebilirseniz birkaç kişiyle konuşma şansı elde edersiniz. Anladığım kadarıyla burası bir pancar tarlası. Kolay gelsin anne. Kolay gelsin dedem.
Ya merhaba ya.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim ya.
Halin keyfin iyi midir?
Çok iyi ya.
İsim?
İsim Fehmi.
Fehmi amca.
Buyur.
Anne?
O da bizim hanım.
Hanımınız. Tarla kimin?
Benim.
Tarla da senin.
Evet.
Kaç dönüm bura?
Buraya yirmi dönüm.
Kaç ton çıkıyor buradan pancar?
Burada en aşağı yetmiş seksen ton pancar çıkar.
E seksen ton pancarı var.
E ne eder o doksan liradan?
Kaç lira ediyor?
doksan liradan ne eder lan? Hesap et.
Koca yetmiş dönüm, yetmiş ton, seksen ton pancar, yirmi dönüm para etmiyor mu?
Ya para yetmiyor, para yetmiyor.
Bu pancardan ne oluyor?
Bundan şeker olur işte.
Şekeri bundan yapıyor.
Tabii.
Başka bir şey olmaz mı bunun?
Başka bir şey melez milez olur mallara işte.
Yem olur.
Yem olur işte.
Biz bunları haşlardık.
Biz de kaçırdık. <laughs> Eskiden de.
Haşlar yeriz.
Şimdi yok da onlar bitmiş.
Dişleri ne zaman döktün Fehmi dayı?
Oo, diş mi kaldı daha bu soyukta?
Olmamış da. Yaş kaç?
altmışa gireceğim.
Anneyle kaç yıllık evlisin?
otuz beş.
otuz beş yıldır geçiminiz nasıl?
Böyle saat gibi su işlemi. Su köyden dağılmaz yani. <laughs> Su sızmaz he.
Aranızdan su sızmaz. Ee, akrabanız mıdır?
Yok.
Nerede gördün?
Elə istediler babamcıl, anamcıl gitti.
Senin haberin yok muydu?
Yok. O zaman elə yok idi.
Ne gereği var göreceğim be, bir de onunla uğraşacaksın.
Oo.
Flört ediyorlar, tomarla para harcıyorlar. Biliyor musun sen Fehmi dayı?
Ha, biz değil, biz de. Biz değil, bu başka yerlerde elə değil.
Büyük şehirde yok işte flört diyorlar.
He, bizden aşağı yirmi milyar lazım ki düzün eder.
Ciddi.
Vallahi bileziği, altını, yatak odası, ev odası, ben ne bileyim buzdolabı, ceyizi, sandığı, çorabı varsa da var.
Sizin zamanınızda yok muydu Fehmi dayı?
Var idi de öyle değildi ya. Bir tane halı, eski halılardan bir tane de kara sandık, hepsi oydu.
Daha ucuz.
otuz beş sene evvel ne vardı? Araba yok, taksi yok.
At, anne ata mı bindi o dönem?
Bolluk yok. Yok. Taksiyle geldi ama az değil. Şimdi kırk tane taksiyle giden, o zaman üç tane taksiyle gidiyordu.
Evet, düğün konvoylarının da memleketimin akaryakıt tüketimine ciddi bir e, zararı var.
He.
Kime ne faydası var? Kimseye bir faydası yok. Zatta da zatta da zatta da gürültü. Arabaların yaktığı yakıt. Konvoy yapmayın. O benzin paralarını gelinle damada verin daha iyi.
Oo.
Peki Fehmi dayı. Annemi e, babanız beğendi. Siz beğenmeseydiniz ne olurdu?
Ona becendikten sonra bizimki de artık düşmüş bize. Bizde yok öyle şey. Şimdi öyle moda olmuş.
Kaç çocuk var?
Üç tane.
Allah bağışlasın. E verdin mi?
He.
E verdin ki canın yanmış, kaç paraya <laughs> evlendiğini biliyorsun.
Biri <laughs> ya
Peki kaçta geldiniz buraya sabah?
buraya sekizde geldik.
Sabah sekiz, akşam beş, dört, hava kararına kadar.
Dört. Tabii.
Bütün gün soğukta, ayazda.
Ne edeceksin soyup böyle hava nerede bulacak? Bundan sonra hele kar yağacak. Bır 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 olacak. Kömür yok, odun yok. Her şey yok.
Dıştan bakan da şey der be dayım. yirmi dönüm tarlası var ya.
Ha.
seksen dönüm pancar, şey seksen ton pancar çıkıyor ya.
Ya bunun yüz ton olsa o milyar eder.
Der de.
Yarısını hava salır yerik yazdan. Ha, yarısı da sene kalır.
Senin aylık kazancın kabaca bir eski parayla dört yüz milyon.
Ha işte o kadar.
Geçinebiliyor musun dört yüz milyona dayı?
Nereden geçinir işte? O yanı vur, bu yanı vur işte.
Anneyi mecbur çalıştıracaksın.
Ya mecburen çalışmazsa adam getirip parayla çalıştıracaksın. Onun da yarısını adama ver, evde gel otur.
E bu yaşta zor değil mi?
Ey vay, demezsen hiç yokluk görmemişsin.
Görmüşüm.
Ha görmüşsen de sorma.
Görmüşüm.
Kardeş, kalk çalışak.
Dur.
Gitmedin mi, doymadın mı?
Duydum.
Ha şimdi karı beni diyecek, bak.
Hele bir yardım edeyim. Evet, bir Şoray Uzun Yolda geleni. Teo pehlivanı yenen pehlivan. Az sonra.
Ben bağlardım, o kaldıramazdı. O bağlardı, ben kaldırırdım.
Çay böyle mi gelir burada? Evet. Nasıl içeceğiz biz bunu? O çaya bu müşteri ya da bu müşteriye o çay. Yani bu çay ancak böyle içilir. Erzurum'da patates söküm zamanı. Az sonra. Yorgan gitti, kavga bitti. Sizin geçinemediğiniz mevzu rahmetli Sıtkı amcaydı. Her yerin bir popüler mekanı vardır. Günün birinde yolunuz Erzurum Pasinlere düşerse uğramadan gitmemenizi tavsiye ettiğimiz bir yer var. Pasinler Çayı. Orada kahvaltı da ediliyor da. Hayda.
Evet, bir Şoray Uzun Yolda geleneği. Sabah sporundan sonra kahvaltı taşhane oluyor. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun, sağ olun.
İyisiniz inşallah. Ya bu nedir?
Bunlar bizim buranın lahana.
Pasinler lahanası.
Pasinler lahanası.
Ben ömrümde daha büyük bir lahana henüz görmedim.
Büyük olur. Daha bundan da büyükü var.
Ne diyorsun?
Çok büyükleri de var da mevsim son olduğu için yavaş yavaş dibi kalır.
Ha bunlar ufakları.
Evet.
Ebatlarını size gösterebilmek için kafamla kıyaslayayım. Ki koca kafa geçiniriz <laughs> mahallede. Ya su mu var içinde? Yağmurdan mı?
Yok, ıslatıyoruz ki güneş güneş kuru diyor yaprağını.
Yoksa? Peki ne yapılır bundan?
Bundan dolması olur, turşusu olur. Pancarı olur yemeği. Beşi.
Pancar da mı var burada?
Pan yok, şunun pancar yani pancar deriz biz yemeğine. Kapuskası olur.
Kapuskası iyi olur be.
Evet.
Burada yapıyorduk değil mi kahvaltıyı?
Evet abi.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun, var olun.
Ee, veda peşrevin var mı? Yok. Güreşçi milletiz ve selam.
Abi Hasankale'den güreşi çıkar Sayın abi.
<laughs> Öyle mi?
He.
<laughs> Eyvallah.
Erzurum dedim mi güreşi demek.
Eyvallah.
Sen delikanlı biz ihtiyar seni neydi?
Bir kahvaltı ederiz beraber dayı. Sen yaşlıdan mı görüyorsun kendini?
Yani seksen yaşındayım ya ne?
seksen.
Ya.
Maşallah, Allah uzun ömür versin. Senin yaş kaç dayı?
bin üç yüz otuz dokuz hesap edersense seksen beş.
Bu Pasinler Savaşı burada oldu değil mi?
Evet.
Kimle kimin arasında oldu biliyor musun dayı Pasinler Savaşı?
Ben iyice bilmem o sıra savaşta yokudum ki bizim.
Doğru.
Hı.
Dayı savaşta olmadığı için
Bilemem.
tarihçiler de kalkmış öyle oldu da orada mıydın? Buyur. Çay böyle mi gelir burada?
Evet. Böyle gelmez de böyle gelmiş.
Nasıl evet? E nasıl içeceğiz biz bunu?
Çevirip içeceksin.
E isim nedir?
Buyur abi. Ömer.
Ömer.
Evet.
Bu tarihi kahve bura mı?
Evet abi.
Kaç yıllık kahve burası?
Bura aşağı yukarı yüz otuz yıllığa yakın.
yüz otuz yıllık.
Evet.
Bu kurulurken sen yokmuşsun dayı bu kahve kurulurken.
Hayır yokudum.
Yoktu.
Evet. Bizden evvel.
Demek doğru. Biz de tarih işte yani.
Bizden evvel.
Sen nereden biliyorsun? Orada mıydın?
Ben biliyorum abi şu karşıdaki resim asıl Hacı Rüştü odur. E, Hacımın o resimdeki Hacı'nın oğlu şu anda doksan doksan beş yaşında.
doksan beş yaşında.
Evet, şu anda rahatsız, evde yatıyor. İşte babasından hacıma kalma.
Yani dededen babaya, babadan oğula.
Evet, öyle asırdır gelmiş, devam ediyor.
Pasinlere her gelen bu kahveye gelir mi?
Her gelen evet abi.
Niye çay ters çeviriyorsun?
Misafirlere ben içimizden geldi, öyle ters adet buranın.
İçinden öyle geldi yani.
Evet.
O çaya bu müşteri ya da bu müşteriye o çay. Vaziyet biraz ters.
Abi.
Yani bu çay ancak böyle içilir, buyursunlar. Ne oldu? İçimden geldi kardeşim. Ocağı bir görelim mi?
Tabii abi buyurun.
Yani çok çay ocağı gördük de yüz otuz yılını görmedik. Kolay gelsin.
Bu biraz ağır eşidir abi.
Nasılsın?
Davla.
İyi misin?
Eylem.
Evet.
İyisin.
He.
Allah iyilik versin.
Amin ha.
Usul eski.
Evet abi.
Eski usul.
yüz otuz yıldır böyle. yirmi dört saat yanıyor. yirmi dört saat.
yirmi dört saat mi?
Evet. Gece, gündüz burada geceler kapıcılara gelirler.
Hiç kapanmaz mı burası?
Hayır hayır.
yüz otuz yıllık bir mekanda odun ateşinde semaverde pişen çay içmek istiyorsanız azıcık zamanınıza kıyın, yirmi dakikada Erzurum'dan buraya geliyorsunuz. Palandöken'e gidiyorsunuz, kayak yapıyorsunuz, ne bileyim işte tarihi yerleri geziyorsunuz, turisti. Aha da size burası da turistik bir yer. Hadi ayıp olmasın diye isimleri söylemeyelim. yirmi beş milyon eski parayla altmış, Hayati abi abarmışsın yani, altmış sekiz milyon borç olur mu ya? kırk milyon, on milyon çay borcu olan kişiler. Bu artık tarihi. Sanıyorum bir e, otuz kırk yirmi yıllık borçlar. Hatta kuruşlar muruşlar olduğuna göre sonra cep telefonları çıkınca cep telefonu buraya da günlük. Hani bugün borcu olan ödedi ödedi. Ödemedi önce bu listeye, ondan sonra bu listeye. Arkada bir liste daha var mı? Ya bu kime ait ya?
İsim vermeyelim abi.
Dükkanın her yerinde yazılar var. Borçlu kişiler. Ama alacaklı kim? Alacaklı belli de borçlu kim belli değil. yüz seksen. dört yüz seksen mi? Ne o?
dört yüz seksen tane abi.
dört yüz seksen tane ne?
Çay.
Çay. Geldin çay içeceksin. Listede adın yoksa rahat rahat içersin. Listede adın varsa biraz yakar. Aha. Evet. Son e, yüzsüz. Yüz.
Sana da çay yazdı abi.
İkram, ya ben ikram zannettim ya.
Senin de var mı?
Oo.
Ne o? Ne o?
Ne ezime param yok, param yok.
Ne para paralı?
Neden alın paranı?
Ne demek benden para para?
Ben ezime bana ne?
Ne demek bana ne?
Neden para, neden pulum?
Ne para para mı alakası?
Ne sayısına?
Ben ama sen orada dedin ki bana beni.
Ben orada vermesine.
İkram dedin sen bana.
Olmadı sana.
İkram dedin. Gelip geçene benden çay verdin.
Allah var para. Var istemiyorum.
Selamünaleyküm diyene benden çay verdin. Merhaba diyene benden çay verdin. İçtiğim iki tane çay. Eyüp'te içmiştik topudu.
Olmadı, olmadı, olmadı.
Ne de olmadı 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 diye bir şey yok. Yok öyle olmadı.
Kim verecek parası?
Ne diyor?
Kim verecek?
Ne kim verecek?
Bana ne?
Neyse bana ne?
Sen istiyorsan üç tane üç tane.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben mi verdim o çayları?
Bana ne, bana ne, bana ne?
Ben mi verdim o çayları? Esas bana ne yani ben?
Kınamayın bizi hakkı sevenler, rüzgar esmeyince da yahu dalir kanır mı? Külli boş değildir aşka düşenler, rüzgar esmeyince yahu sel uyanır mı? Katre olmayınca yahu sel uyanır mı? Öyle bir mecnunam Leyla'ya billah, okudum dersimde harfi Bismillah. Alıştı çar yanım hasbeten lillah, Mevla'yı zikreden yahu kul kınanır mı? Mevla'yı zikreden yahu kul kınanır mı? Celal'i gördü, üçler yediler, erkanı öğretip hizmet verdiler. Həşredək bu çarxı çevir dediler. Sormadım ki yahu buna kol dayanır mı? Həşredək bu çarxı çevir dediler. Sormadım ki yahu buna kol dayanır mı? Eyvallah.
Var ol.
Ha o kadar ne?
Eyvallah, var ol.
Çok sağ ol.
Var ol, var ol dayıcığım. Bir de Teo Pehlivan varmış dayı.
Onu ben pek yapmadım yani. Onunla beraber arkadaşlık öyle şey etmedim. Ben
Tanır mısın?
O bizim memleketin insanı.
tanırdım da öldü. Ha insan.
Pasinlerli.
He, bizim buralı. Güzel konuşur. Güzel arkadaş.
Ha, sadece bir bizim bu çermikler var. Oradan dalmış, vapur devrilmiş, Karadeniz'de ona gitmiş. Elini vermiş, doğrultmuş. Sadece bunları biliriz yani.
Ne yapmış, niye bu kadar popüler olmuş Teo Pehlivan?
Ha, o kadar.
Anlatılır hikayeleri mesela.
Ya, şimdi insan kısım kısım yer damar damar. Yani herkesin aklı bir mi olur?
Değil.
Ya, değil mi? Mesela kilosu yüz kilo gelen adam var. yetmiş, altmış, elli kilo mesela. O, onun da şeyi o kadar.
Reçberlik ederdi. Ona buna çalışırdı. İşte öyle. Kötürler derler.
Nereye yollasan giderdi. Nereye yollasaydın giderdi.
İşte öyle bir herkes seviyor, ilk defa kendini şeye vermiş, yere gidiyor o adam.
Sizi yenerdi yani güreşte.
Ben zaten güreş bilmiyorum ben.
Yok canım öyle öyle güreşçi de değil miydi?
Bilmiyorum. Sadece sadece şimdi boynuma biniyor. Ya dedim pes kardeşim, pes.
Sizin var mı güreş tutmuşluğunuz rahmetliyle?
Çok, çok yıkardım ben onu. Bana, onun bana gücü yetmezdi ki.
Yıkardınız. Kaç kere yıktınız rahmetliyi?
Çok. Reçberlikte çalışırdık. Ben bağlardım, o kaldıramazdı. O bağlardı, ben kaldırırdım.
Valla babam kıskanmayın yüce yüce dağları, tipi boran kardan başka neyi var? Hele bir düşünün bu binaları, geçmiş bir mimardan başka neyi var? Bostancının düşündüğü hayaldir. <coughs> Toplayıp da doldurduğu çuvaldır. Anıdan deseler kolların kaldır. Elde bir bardaktan başka neyin var? Aldanmayın yüzü örtük geline. Ben vakıfım onun gizli haline.
Erzurum'da patates söküm zamanı. Az sonra. Yorgan gitti, kavga bitti. Sizin geçinemediğiniz mevzu rahmetli Sıtkı amcaydı. Teknolojiyle gelenek bir arada. Az sonra. Ben tren ne zaman geçerse her zamanki vaziyetimi alacağım. Erzurum Pasinler Otluk Kapı'da, Otluk Kapı köyünde bir patates tarlasındayız. Patatesi ekmişliğimiz var, traktörle toplamışlığımız var, direnle toplamışlığımız yoktu. Onu da burada görmüş olduk. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyiz vallahi.
İsim nedir?
İsim Murat.
Yaş kaçtır Murat?
Yaş otuz üç.
Tarla senindir.
Benimdir.
Çalışan anne kimdir?
O da benim annemdir.
Ana oğul mu çalışırsınız?
Evet.
Allah kolaylık versin anacığım. Nasılsın?
İyi vallahi.
Allah iyilik versin.
<laughs> Vallahi iyi.
Murat Murat gözleri sizden almış.
İşimizle meşgulük. Ah. İnşallah. <laughs>
Ee, beyiniz nerede?
Hı?
Beyiniz.
Peynimiz yoktur. Bunlar iki yaşında kaldı. Bu biri iki yaşında kaldı. Biri de iki aylık kaldı.
He, iki yaşında ben.
Benle bu beslemiştir.
Ee, anne?
O da kuma.
O da benim eşim.
Kuması, kuması.
Kumarcı.
Kuma mı?
Evet.
Kuma.
Beyinizin ilk eşi mi?
Ben eş.
İlk eşi bu.
Siz beyinizin ilk eşisiniz.
Evet. O da benim üstüme geldi.
Üstünüze geldi.
Evet.
E sizin sorma sahip olmazsa yaşınız kaç?
Bizim, benimki altmış beş. Hem bir altmış beş, bilmiyorum.
Ya Murat daha iyi bilir. Kaç yaşında Valide Hanım?
Ne?
elli beş.
elli beş. E anne kaç yaşında?
seksen üç.
Beyiniz sizin üzerinize sizden otuz beş yaş daha büyük bir kuma getirdi.
Evet.
Buna ne gerek duydu?
Evet. O sormak var da ama neler. Boş ver öyle şeyleri de.
Hayır, parası mı varmış annenin, yani hanımın? Parası mı vardı?
Vardı, tarlası vardı.
Ayağı mı bastı?
Tarlası vardı.
Tarlası için mi almış anneyi?
Tabii ya onun için aldı ya da onu.
Parası için evlenmiş yani adam.
Tabii.
Bu tarla kimin?
Bize.
Tarlayı ben aldım ben.
E, annenin nesi vardı kumanızın?
Bir tane tarlası vardı.
Ne, ne oldu o tarlalar?
Ekirik, biçirik, babasına rahmet giyirik. Onlarla çocuklarımızı büyüttük.
Kumanızın çocuğu var mıydı?
Evet, iyi oldu. Oğlanların ikisi onun, kızlar da benim. İki tane de kızım var benim. Ben oğlanlar bu.
Murat, senin annen... Dur soralım. Murat, Valide Hanım. Anneni sordum, hanımefendiyi gösterdin.
Evet.
Gerçek annen?
Ya ikisi de benim annem abi. Karıştırma oraları ya. Ya ben ayırt etmeyen yani o annem bu annem demem. İkisi de benim annem. Yani öyle bir şey. Kalktık çocukluktan baktılar bize, büyüttüler. iki yaşın, beş yaşında, ben iki yaşında diyelim kardeşim. E bizi bu yaşa getirdiler. Şimdi kalk bir de ayırt et. Neyin ayırt etmesi oluyor ben anlamadım yani. Analıksa da karında taşımayla olmuyor. Yani bir de bakma, büyütme bunun asıl o zor.
Doğru, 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 doğru.
Ben çünkü babayım şu anda, şu kadar bir şey var, akşamları susmaz. Sabaha kadar bu başka bir şey yok. Yani şimdi onu gördüm mü ayırt etmeyeceksin abi.
E, zamanında ayırt ettin mi?
Hiç ayırt etmem.
İki annem var.
İki annem var, ikisi de öz gibidir ben. Hiç ayırt etmem. Bunu da şuradan kalk şuraya da git demem yani.
Anacığım nasılsın?
İyi, teşekkür ederim.
İsmin nedir? Adın?
İsmi Fevziye Pişkin.
Fevziye. Gel anneciğim sen de.
Fevziye Pişkin bende.
Fevziye anne. Yaş seksen.
He. Sekin, evet.
seksen üç diyorlar.
Evet, Sekin.
seksen üç. Siz e, rahmetlinin ismi neydi beyinizin?
Çok
Sıtkı.
Sıtkı.
Evet.
Evet.
Sıtkı Bey'e kuma olarak e, kuma almış sizi.
<laughs> Cenab-ı Allah'ın her işleri var. Cenab-ı Allah'ın işiydi.
Sıtkı Bey sizden kaç yaş küçüktü?
Vallahi bilmiyorum.
Siz kuma olmayı kabul ettiniz. Ama üstüne geldiğiniz hanımdan otuz beş yaşta büyüksünüz.
Evet.
Tarla vermişsiniz ona. Peki şimdi oğlan da derse ya bizim baba kuma getirdi.
Hı.
Anacığım ben de getireceğim derse yarın öbür gün.
Olmaz. Ona da günah olur, ona da günah olur.
Gönlünüz biraz kırıldı sizin benim anladığım kadarıyla.
Tabii.
E, izin verdim dediniz az önce.
E, verdim ama ki zor. <laughs>
Değer miydi iki tarla için?
E, zaman geldi ki değdi.
Hiç geçimsizliğiniz oldu mu?
Yok.
Başlarda.
Herif varken oldu ama daha sonunda
Yorgan gitti, kavga bitti. Sizin geçinemediğiniz mevzu rahmetli Sıtkı amcaydı.
<laughs>
İlk defa böyle bir kuma hadisesi görüyorum ben.
Okuma değil ki, o bacı kim?
Sen memnun musun hanımdan?
Nasıl memnun, ana gibi. Ana gibi nasıl memnun olmaz?
Kim ana gibi? Siz mi ona ana gibi, o mu size ana gibi?
O bizi ana gibi. Ben de onu ana gibi bilirim.
Anneniz yerine koyuyorsunuz.
Ha, evet. Evet.
E ne de olsa küçük gelin canım yani sonuçta. Bugün bitmek zorunda mı Murat?
Bitmek zorunda.
Ne olur bitiremezsek?
Demezse kar geliyor, kar.
Hayırdır ateş yakmışsın? Ne yapacaksın ateşle?
Abi kartol közlemesi yapacağız.
Ne közlemesi?
Kartol közlemesi.
Kartol ne ki ne?
Abi patatesin bir de bir diğer ismi var, o da kartol derler. Eskiden kartol derdiler, şimdi patates oldu.
Yani Vay.
Sosyete oldu bu iş yani.
<laughs> Erzurum'a geldiğinizde kartol yiyelim diye bir şey duyarsanız bilin ki o patatesmiş. Hani nasıl ki Niğde'de kumpir deniyor, başka yerde de diğer isimler vardır. Erzurum'da patatesin bir diğer adı da kartol. Tezekle mi yapacağız bunu?
Tezekle yapacağız abi.
Haşlayacağız mı?
Bu közleme oluyor abi.
Köyün patatesinin bir özelliği var mıdır?
Abi bu patateslikten çıkmış, biraz kabağa benzemiş. Çok büyüyor bu. Tersine büyüyor bunlar.
Daha makbul değil midir?
Daha makbuldür aslında. Gittim o pazara, hemen başına yığılırlar bunu.
Nasıl yapacağız bir göster.
Abi bunu böyle şimdi açacağız közlerini.
Tezek nedir? Yaktığımız şey, nesne.
Abi tezek ineklerin pislediği b**tan olur.
Daha mı lezzetli oluyor böyle?
Daha lezzetli olur bunda. Çok süper bir şey olur. Böyle kum kum olur abi.
Göreceğiz. Efendim tezekte kumpir yapmanın, patates yapmanın diğer adı neydi? Karton.
Kartol.
Kartol, patates, kumpir aynı kapıya çıkıyor. Nesnemiz ortak. Lazım olan malzemeler, bir alan bulacaksınız. Artık komşuların inisiyatifine kalmış. Tezek, onu nasıl temin edersiniz bilmiyorum. Tezeyi yakıyorsunuz, içine patatesleri koyuyorsunuz. Uzunca sayılabilecek bir süre bekliyorsunuz. Peki lezzeti nasıl? Onun için de az bir bekleyeceğiz. Tezeyi nereden bulacak? Büyükşehir'de canı çekti adamın.
Abi köylere pikniğe gelecek ki göre bunu, yoksa göremez ki.
Abi bunu böyle yaparsın. Bak bu böyle kum kum olur bu.
Ya biz Erzurum'a geldik. Muammer Usta'dan kadayıf dolması yedik mi? Döner yedik. Hacı Baba'da. Bir şey eksik ya. Bir tat eksik. E de hadi. Yo, bunun tadına bakmadan hayatta. Teknolojiyle gelenek bir arada. Az sonra. Ben tren ne zaman geçerse her zamanki vaziyetimi alacağım. Erzurum Pasinler'de ulaşım sorununu bir şekilde çözdük. Yürü yürü bir yere kadar. Hay yaşayasın dayıcım.
Sen de yaşasın kardeş.
Sen yaşayasın. Nasılsın?
Vallahi iyi da görürse halimizi. Çalışır.
Halini göreyim.
Evet, çalışırız.
Allah kolaylık versin. İsim nedir?
Sağ. İsmi Fevzi.
Anne nasılsın?
Can vallahi iyiyim sana kurbanım, siz sağ olsun.
Ya böyle güzel bir laf var mı? Ben senin yaradana kurban olayım anacığım. Nereden aldınız anneciğim bunu?
Tarlada.
Yani tarla dolu, komşuların tarlaları gidip toplu getirdik.
Bu güne bakan ay, ay çekirdeğinin.
O çiçekli.
Evet, evet, evet.
Siz nasıl tanıştınız anne Fevzi amcayla?
Benim uşaklarım.
Bu benim emmimin kızı.
Amcanın kızıdır.
Kızı evet. Evet.
Sen mi gönül verdin ilk?
Vallahi Allah'ın kader etti.
Aile mi karar verdi?
Babam karar verdi.
Senin var mıydı başka istediğin yoksa?
Yok idi işte babam da beğendi dedi alacak. Eskide öyleydi da büyükleri sözünü yere vurmazdı. İlla bu olacak olacak.
Canım başkasında gönlün var mıydı yok muydu onun?
Yok yok yok.
Olur canım, olabilir, ne var yani?
Yok, yok ya nerede olacak ki ya?
Fakirlik de var.
Fakirlikte var tabii.
Memnun musun anne adamdan?
Daha idare ediyoruz çok şükür.
Sinirli mi?
Çok, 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 evet, evet, çok, çok.
Sinirli. Öyle mi? E dayı pek öyle görünmüyorsun sen, pek sinirli görünmüyorsun ama.
Vallahi ne eder? Yer geldi mi biraz sinirli olmasa? <laughs> Yer geldi mi öyle olur bazı yerlerde.
Peki anneciğim sinirini nasıl alıyorsun? Nasıl sakinleştiriyorsun?
Vallahi idare ediyoruz da. Yumuşak tutuyoruz, yumuşak tutuyoruz da. İdare ediyoruz.
Nereden anlıyorsun anne sinirli olduğunu?
<laughs> Gelirsin iş görmedi, yan yemeği gecikti, yan çayısını gecikti, sözünü tutmadı, siniri çok çıkıyor.
Bu ehram değil mi? Ehram diyorsunuz.
Evet.
Evet, evet, kalanı heyram, kor kalanı heyramları.
Bu bazı yerde beyaz oluyor, bazı yerde renkleri farklı oluyor.
Evet, rengi kırmızı oluyor, bazı siyah oluyor, bazı siyah çarşaf giyinirik da benim.
Böyle renk...
Bunlarda her renk var.
Peki renkleri kim seçiyor? Mesela genç kızlar bir renk giyiyor, hanımlar
O, evet, yani gençleri çok beyaz sevir.
beyazları gençler giyiyor, kırmızıları ya da.
Kırmızıları evet, kızlar evet.
Bu kahverengi gibi olanları.
Da şimdi fazla, evet, daha fazla giymiyor ama yine de giyir.
Sıcak tutuyor mu?
Kalan. Sıcak tutur benim bu kalanı milleti yani moda etmiş. İdare edirik.
Ha, tren gelecek dayı.
Vallahi işte teknolojiyle gelenek bir arada. Bir yanda at arabası, öbür tarafta da tren. Mecbur treni bekleyeceğiz. Ben tren ne zaman geçerse her zamanki vaziyetimi alacağım. Yani trene bakacağım. Ne gibi bakacağım? Lakabımız var yani. Kale Erzurum Pasinler'deki Hasankale. Pasinler deyince aklına geliyor? Tarih dersinde gördüğümüz Pasinler Meydan Muharebesi. bin kırk sekiz yılında, yani Malazgirt'ten önce bin yetmiş bir Alparslan ve Diyojen'in arasındaki savaştan önce e, Anadolu'daki Müslüman Selçukluların e, Bizanslılarla yaptığı ilk ve kazandığı en büyük, yani ilk büyük savaş ve kazandığı ilk savaş. Ondan sonra zaten bir daha sırtlar, yani sırtları yerden kalkmamış. Böyle hani tarihte de böyle, günümüzde de böyle. Bu arada tabii ki yolcu yoluna gerek. Abicim biz gene düşeceğiz baba işine. Sen biraz detay al, ben çıkarım. Dur dur dur. Kamyonla uğraşmayalım ya. Adam kurtarıcı, yolda kalanı kurtarıyor da yolda gidecek sunucuyu mu kurtaramayacak? Detay al. Bir yerde görüşürüz. Bilmiyorum hangiyle gidiyorum. Burası bir karpuz tarlası. Burası bir karpuz tarlası. Uzun yola çıkalım dedik. Dedik ama biz bu araç işini tam ayarlayamadık. Ben susadım ya.
Aşk nadir bilmez misin?
Yani bisiklet mi daha iyiydi bazen düşünüyorum. Daha mı az yorucuydu bisiklet?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.